Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu arada da izlediğiniz videolara mutlaka beğen işaretine basın. Daha fazla kitleye ulaşmış olabiliriz. Çok hoşunuza giderse sosyal medya platformlarında da videomuzu paylaşabilirsiniz. Lafı fazla uzatmayalım. Bu hafta çok önemli bir konuya değineceğiz. Büyükbaş hayvancılıkta yıllardır süregelen holstein mı simental mi? Holstein ile simental arasında ne gibi farklar var? Bunları konuşmaya çalışacağız. Bunları anlatacağız. Çok detaylara ineceğim. İşin sonuna vardığımızda herkes için farklı doğrular, herkes için farklı yanlışlar ortaya çıkacak. Bu işin bir tane doğrusu, bir tane yanlışı yok açıkçası. Hadi detaylara girmeye başlayalım. Önce bu iki ırkın verim özelliklerini karşılaştıralım. Biliyorsunuz holstein hayvanı dünyada en fazla süt verim kabiliyetine sahip olan büyükbaş hayvan. Simental'e geldiğimizde ise süt verimi Holstein'ın altında olmasına rağmen et veriminde ise Holstein'ı geçen bir hayvandan bahsediyoruz. Aslında kısaca Holstein'a süt verim özellikli, Simental'e de hem eti var hem sütü var diyebiliriz. Ama şunun altını çizelim. Holstein hayvanlara ne yedirirseniz yedirin olmuyor diye bir şey de yok. Holstein'larda dahi %56, %57, %60'a varasıya randıman tüm dünyada alınabiliyor. Ama burada önemli nokta var. Her ülkenin hayvancılık politikası farklı olduğu için işte Almanların kısa boylu Holstein'larıyla bunu alamayabilirsiniz. Amerikalıların ya da Kanada'nın kullandığı genetik altyapıyla elimize ulaşmış Holstein'larda bu verimleri alabilirsiniz. Yani burada aslında evet et verim kabiliyetinde simental bir adım önde, süt verim kabiliyetinde ise Holstein önde ama Holstein'ın da eti yok değil açıkçası. Holstein'in eti var fakat simentalden az. Rakamlara dönecek olursak Türkiye'de işte iyi bir işletmede öyle söyleyelim Holstein hayvanlardan 30 litre ortalama alınabiliyor. 35 litre ortalama alınabiliyor. Tabii çok daha yüksek alanlar var. 40 litre, 50 litre. Hatta bireysel hayvanlarda 70-80 litreye kadar Holstein'dan süt alabilen işletmeler var. Bireysel vakalarda. Fakat simentallerde bu ölçekte, bu kalitede, bu ayarda işletmelerdeki süt ortalaması ise daha ziyade 25 litre bantlarında. Ama yine altını çizmek istiyorum. 30 litre süt ortalaması olan Holstein işletmelerde mutlaka vardır. Daha üstüne çıkan bireysel 40 litre, 50 litreye kadar süt verebilen simentallerde bulabilmek mümkündür. Fakat burada görmemiz gereken önemli bir husus var. Süt veriminde Holstein öndeyken et veriminde bu ikisini kıyasladığımızda simental daha önde gözüküyor. İşin açıkçası bu. Şimdi geçelim Dayanıklılık özelliklerine, yaşama güçlerine, yaşam paylarına. Çünkü çok önemli noktalardan bir tanesi de bu. İşletmeyi kurduğunuzda bunu sürdürebilmeniz için hayvanların dölverim kabiliyeti, tırnak hastalıklarına, meme hastalıklarına yatkınlığı, uzun ömürlülüğü bunlar da çok önemli olacak. Çünkü işletmede ciddi sıkıntılar orada başlayacak. Bu noktada bu iki ırkı kıyasladığımızda Simental'in tırnak hastalıkları, meme hastalıklarına karşı biraz daha dayanıklı, Holstein'ın ise tırnak ve meme rahatsızlıkları konusunda biraz daha narin olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında buzağlardaki yaşama tutunma payına baktığımızda da simental hayvanı bir adım daha önde, daha hayata tutunabilen, daha hastalıklara dirençli, daha cingöz diyebileceğimiz buzağları Simental'de görebiliyoruz. Holstein'ın buzağları biraz daha narin oluyor. Aslında tüm hayvan ırklarını göz önünde bulundurduğumuzda keçi olsun, koyun olsun, inek olsun, yüksek süt verimli ırklar her zaman daha narindir. Et verim kabiliyeti daha yüksek olan ırklarsa daha dirençlidir, daha dayanıklıdır. Aslında çok basit bir açıklaması var bunun. Şöyle düşünebilirsiniz. Tabii biz bilimsel açıklamalara burada girmeyeceğiz. Et verim kabiliyetinin yüksek olması ne demek? Her yediğini ete döndürebiliyor. Ne yerse öğütebiliyor. Her yediği çer çöpten kendine et kazancı sağlayabiliyor gibi bir mana ortaya çıkartabiliriz. Süt hayvanlarına geldiğimizde ise süt üretimi çok ince hassas bir organizma olduğu için, vücut içerisindeki çok ince hassas bir organizasyon olduğu için ne kadar kaliteli yedirmeniz gerektiğinin önemi ön plana çıkıyor. O yüzden eğer Holstein gibi bir süt hayvanına bakıyorsanız çok kaliteli kaba yemleri tercih etmek zorundasınız. Simental gibi kötü kaba yemlere dayanıklılığı daha düşüktür. Aynı zamanda da mera koşullarına uyumuna geldiğimizde simental merada daha rahat barınabiliyorken Holstein gibi yüksek süt verimli hayvanlar merada her zaman daha narindir. Bu koyunlarda da böyledir arkadaşlar. Lakun gibi, Asaf gibi süt koyunlarına da baktığımızda mera hayvancılığı yapmayı düşündüğünüzde işte ülkemizdeki Sakız, Sönmez, Tahirova gibi kriterlerde göz önünde bulundurulduğunda her zaman için süt hayvanları biraz daha narindir. Şimdi bütün bunları göz önünde bulundurulduk. Bir de ürettikleri ürünün kalitesini de kıyaslayalım. Etin kalitesi noktasında ikisini kıyaslayabilmek çok mümkün değil. Et kaliteleri birbirine yakın. Belki simental bir tık daha önde olabilir. Ama maalesef ülkemizde etin kalitesine göre ekstra prim ödenmediği için ürettiğiniz et miktarına göre Kesimde para alıyorsunuz. Bu sebepten ötürü kalite bir tık daha iyi olmasına rağmen size ekstra bir getirisi olmayabilir. Bazı mezbalarda, bazı kasaplarda çok kaliteli hayvan ürettiğinizde size özel ekstra bir şey, primler veriliyor olabilir. Bu tabii ki mevzumuzun dışında, genelden konuşuyoruz. Süte geldiğimizde ise Holstein'in sütünün yağ oranı %3, 3,5 iken, protein oranı 3, 3,1 iken Simentallerin sütünün yağ oranı %4, 4,5'larda, protein oranı ise %3,5 civarlarındadır. Dolayısıyla şunu görebilirsiniz ki süt kalitesi açısından baktığımızda yağda ve proteinde simental biraz daha önde. Peki bu ne işe yarıyor? Eğer Avrupa'da ve Amerika'da yaşıyor olsaydınız sütünüzün içerisindeki yağ ve proteinin oranına göre ekstradan prim alabilecektiniz. Fakat Türkiye'de sütünüzün içerisindeki yağ ve proteine ekstra prim alamadığınız için hangisinin sütünü toptana satarsanız satın, alacağınız miktar sizin sütünüzün litresiyle alakalı, içerisindeki muhteviyatın kaliteli olmasıyla hiçbir alakası yok. Ama eğer siz sütünüzü işlemeyi düşünüyorsanız, peynir ya da yoğurt yapmayı düşünüyorsanız o zaman simental hayvanınız varsa sütte yüzünüz daha fazla gülecektir. Ette de yüzünüz daha fazla gülecektir. Eğer ürünü işleyecekseniz, katma değer katacaksanız hayvanlarınıza, sütü alıp toptancılara, mandıralara değil de kendi işletmenizde peynir ya da süt olarak değerlendirecekseniz o zaman simental daha fazla yüzünüzü güldürür bu konuda, onu söyleyeyim. Ama toptancılara süt veriyorsanız o noktada karşınıza çıkan bir şey var. Sütünüz ne kadar çoksa o kadar çok para alırsınız. İçerisindeki muhteviyatın çok da bir önemi yok. Bu arada da şimdi bu süt yağından, proteininden bahsediyoruz ya, altını çizmek istediğim önemli bir nokta var. Bunun altını çizelim mutlaka. Siz hayvanlarınızı doğru bir beslemeyle beslerseniz Holstein'da da %4'e yakın yağlara ulaşabilirsiniz. Hatta %4 yağları da yakalayabilirsiniz. Ama aynı bakım, besleme ve kalite şartlarını oturturursanız bu sefer simentalde %4,5-5'e doğru çıkabilirsiniz. Yani bu tarz verimlerde her zaman genetik altyapı ve aynı zamanda besleme koşulları ön plandadır. Sadece genetik bir şey ifade etmez. Holstein hayvan bakıp %3 protein alamayanlar da var. Holstein hayvan bakıp %4 protein alanlar da var. Yine aynı şekilde simental hayvan bakıp %4 proteini yakalayamayanlar dahi var arkadaşlar. Bu yüzden biz genetik sınırları, kapasiteyi kıyaslıyoruz. Ama sizin yapacağınız bakım besleme koşullarında bir miktar yükselmeler olacaktır. Ama ikisine de aynı şartlarda bakarsanız kalite bakımından sütünde, simentalde daha fazla, etinde daha fazla kalite göreceksiniz. Süt miktarı olarak baktığımızda ise Holstein'da daha fazlalık göreceksiniz. Şimdi bütün bu iki hayvanın birbiriyle kıyaslandığı şartları bir kenara koyalım. Sadece buraya bakılarak ırka karar verilmez. Bunun altını çizmiş olalım. İşte efendim bunun sütü daha fazlaymış, biz süt hayvancılığı yapacağız, o zaman bunu alalım. Bunun eti daha fazlaymış, biz et hayvancılığı yapacağız, o zaman buna. Sadece bunlara bakılarak karar verilmez.
Bunun en önemli sebebi de şudur. Her hayvanın kendine has bakım ve besleme koşullarının oluşturulması da çok önemlidir. Eğer siz süt hayvancılığı yapacaksanız, duydunuz ki işte Holstein'de daha fazla süt var, o zaman Holstein alalım. Bu doğru mu? Bu şekilde mi seçim yapılıyor? Hayır arkadaşlar, bu şekilde seçim yapılmıyor. Şimdi burada önemli olan bir husus var. Simental'in dayanıklılığından, Holstein'ın narinliğinden bahsettik. Bakım, besleme, barınak şartlarınız çok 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 iyi olacaksa, çok yüksek standartları yakalayabilecekseniz, bunu da çok düzgün bir rasyonla destekleyip de 40 litre, 45 litre, 50 litre, 60 litre sütleri almayı hedefliyorsanız bunu sadece ve sadece Holstein'le yapabilirsiniz. Bunu Simental'le yapamazsınız. 40 litre, 50 litre sürü ortalamanız olan, süt ortalaması olan bir sürüyü Simental'le elde edemezsiniz. Ama burada altını çizmek istediğim önemli bir husus var. Bir sürü yatırımcı bu litreleri almanın hayaliyle hayvancılığa girip Holstein sürüsü düzüp 20-25 litre süt ortalaması bandında kalan bir sürü işletmede tanıyorum. Bu neyden kaynaklanıyor? Eğer bakım besleme şartlarınız, barınak koşullarınız Holstein gibi narin bir hayvan için yeteri kadar uygun değilse, o zaman almış olduğunuz Holstein'dan o yüksek sütleri alamadığınız gibi aynı zamanda da Holstein'ın bakım, besleme, barınak vesaire koşullarındaki narinliği ve bununla alakalı bütün olumsuzluklarla uğraşmak ve bu olumsuzluklar için para harcamak zorunda kalacaksınız. Burada karar vermemiz gereken önemli bir husus var. O da şu. Eğer bizim bakım, besleme, barınak koşullarımız çok yüksek standartlarda olmayacaksa, biz 40 litre süt ortalaması olan bir sürüye sahip olamayacaksak, biz 25 litrelerde süt veren bir sürümüz olsun, biz ancak o kadarına bakabiliriz diyorsak, biraz daha realistik oluyorsak, o zaman simentali tercih etmek daha mantıklı olacaktır. Çünkü ikisinin de bir management giderleri var, yönetim giderleri var. Bir Holstein'ın tırnak problemi yaşamaması için harcayacağınız paranın çok çok daha azıyla simentallerinizi sağlıklı tutabilirsiniz. Bir Holstein'ın buzağısı ölmesin diye harcayacağınız paranın çok çok daha azıyla simental buzağlarınızı daha sağlıklı tutabilirsiniz. Burada seçerken şuna karar vermemiz lazım. Gerçekçi olmamız lazım. Biz çok yüksek standartlarda, çok yüksek hijyen formlarına sahip bir işletme kurup profesyonel beslenme uzmanlarıyla beraber çalışarak çok yüksek kaliteli profesyonel bir rasyon hazırlayarak 40 litre, 50 litre ortalamalarda bir sürüye sahip olabilecek miyiz? Eğer bunları başarabileceksek Holstein'i tercih edebilirsiniz. Yo, biz bu kadar yüksek şartları sağlayamayız. Bu kadar yüksek standartlarda bulunamayız. Efendim biz bir besleme için bir besleme uzmanıyla çalışamayız. İşte ne bulursak, hangisini ucuza bulursak onunla besleriz hayvanlarımızı diye düşünüyorsanız o zaman sizin hayvanınız Simental'de olsa, Holstein'de olsa alacağınız süt ortalaması 25 litredir arkadaşlar.
Bu sefer Simental'i daha ucuz bakım besleme şartlarında 25 litre süt alabiliyorken Holstein'da daha yüksek bakım besleme şartlarında ve bütün bunlara rağmen uygun olmayan barınak ortamınızdan dolayı sürekli hastalanan ve arıza çıkartan bir Holstein sürüsüyle de uğraşıyor olabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken hususun bu olması gerektiğine tekrar tekrar belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bunu şöyle bir örnek verelim. İşte dünyanın en iyi aracı ne? İşte ne bileyim Mercedes filanca taksi mesela. Bana tarlada lazım. O zaman olmadı. Buradan İstanbul'a gideceğim. En iyi traktör markası John Deere, Massey vesaire, bunlarla yola çıkmaya kalksam buradan İstanbul yolculuğu ne kadar keyifli olabilir? Şunu demek istiyorum. Bize tarlada bir araç lazımsa traktör ve traktörlerin iyisini, bize asfaltta bir araç lazımsa otomobil ve otomobillerin içerisinden iyisini tercih etmemiz lazım. En iyi araç nerede, ne şekilde, neye ihtiyacınız var, ona ne kadar hitap ediyor, işletme giderleri ne kadar az, bunları göz önünde bulundurmamız lazım. Dolayısıyla simental, işte ben köyde eski bir damımız var, orada hayvancılık yapacağız. İşte hem buzağısı Holstein'e göre biraz daha fazla para ediyormuş. Buzağdan daha iyi para kazanırız. Hem çer çöp yediririz, meraya da göndeririz, ucuza besleriz. Bize 20-25 litre süt versin yeter diyen birisi için simental çok mantıklıyken biz milyonlarca lira para yatıracağız. Çok büyük modern tesisler kuracağız. Veteriner hekimlerimiz, beslenme uzmanlarımız olacak. Profesyonel sağım sistemlerimiz, sürü takip programlarımız olacak. Hijyen standartlarımız olacak. Biz 40 litre, 50 litre, bazı vaka hayvanlarda 80, 90, 100 litreleri görmek istiyoruz diyorsanız o zaman da Holstein sizin için doğru olacak. Dolayısıyla herkesin doğrusu burada farklı olacak. Ama burada bilmemiz gereken önemli husus, Holstein ile simental arasındaki farkı bildikten sonra sizin kendi şartlarınız, sizin kendi bakım, besleme, barınak koşullarınızı göz önünde bulundurarak bu ikisinden birini tercih ederseniz o zaman daha doğru karar vermiş olursunuz. Videomuzun başında verim özelliklerini kıyasladık. Ortalarında hayata tutunma, yaşam paylarını kıyasladık. Sonlarında da hangi işletmede hangi hayvan tercih edilebilir, kullanılabilir bunu anlatmaya çalıştık. Detaylıca ele aldık. Herkes için şu iyi ya da bu kötü demek mümkün değil burada. Bunun tekrar tekrar altını çizmek istiyorum. Bazı işletmeler için simental çok iyi olabiliyorken bazı işletmeler için de Holstein çok iyi olabilir. Burada kriterlerinizi siz biliyorsunuz. Kendi kriterleriniz doğrultusunda doğru bir ırkı seçerseniz doğru bir hayvancılık yapmış olursunuz. Unutmamanız gereken önemli noktalar bunlar da arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan soruları buradan da sorabileceğiniz gibi aynı zamanda www.shh.
Gen.tr adresindeki hayvancılık forum sitemize de sorularınızı sorabilirsiniz. Sizin gibi bir sürü işletmeci, yetiştirici ya da bu işi heves etmiş kişilerin vermiş olduğu cevapları da okuyabilirsiniz. Aynı zamanda bizler gibi bir sürü veteriner hekimin de vermiş olduğu cevapları da oradan okuyabilirsiniz, kontrol edebilirsiniz. Şimdilik bir videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.